Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dünya ikincisi yok, Türkiye ikincisi Hyra'nın yeni videosunu izleyeceğiz. Burada Türkiye ikincisi olarak gösteriyor arkadaşlar. Hyra'nın yeni videosu izleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Hemen söz lafı uzatmayan başlayalım. Evet. Sesini açacağım biraz. Oo, abi çok güzel çekmiş. Yükselişi çok güzel arkadaşlar. Adam yapmak için neler çekmiştir ama biz izlerken ne güzel. Değil mi? Beş kere süper. Oo, kral. Oo, çift gösteriyor abi kral. Krala bak be. Hyra ve birinci sırada. Kral Hyra.
A reckoning, you wonder how I got
Üf, krala bak be. Adam biliyor bu işi ya. Yapıyor bu işi adam.
someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. Oh.
Ama bak ben sende yıldız gücü olarak ne alıyorum biliyor musun? Gidiyorum böyle şu üç yüz üç yüz can veren alıyorum. yüz, yüz hasar veren daha kötü ya. Kötü bence. Çünkü çok az hasar veriyor.
Can't bear the things I've had to Got you crying on your knees
Hasar sayısı çok az. Biraz fazla olsa belki olurdu yani.
Never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again.
Oo.
Suffocate to make me
Can dolmadan Rosa'ya saldır hadi.
lose your mind from
Ne oldu lan? Durun arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Ee, devam edemiyoruz. Evet ettik. İnternet çok kötü.
some things never change, never change.
Adam yani bıraktı artık. Yenileceğini bildiği için. Bari ulti kassaydım ya.
Asking for 'cause you should know only fools tread with the angels.
Ben olsam ulti kasardım.
Fear to go, but you keep trying again.
Evet, gol yediler.
Save myself by turning into stone. So save your judgment, cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty.
Evet. Yani böyle sessiz duracaksın, izleyeceksin de yani sessiz duramıyorum ben.
Wakes where I didn't mean to make them break. Where I didn't mean to make them break.
O ama Sandy'nin kostümü ne güzel be ya.
And they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things
Bir an sönüyor, bir an yanıyor, yani çok güzel. Arkadaşlar bir dakika.
mm-hmm. You break your back to make me feel again.
Evet.
Make me breathe again. Lose your mind from endless
Şarkı güzelmiş ama. <laughs>
Some things never change, never change.
Ama biliyorum bak, hayır çok az konuşuyor. Konuştuğunu duyamıyorsak.
Here one minute, gone the next. There's no heart beating inside.
Kaç kere ulti dolduruyor adam. Oğlum ben bir kere ulti zor dolduruyorum sen değil he. Oğlum can asker nasıl yendin lan o adamı? Oo. Evet. Spike aldı yine bir kişi daha. Üf. Hyra da ya şu Daryl'a ölüyor. Daryl oraya dibine geldiğinizde bitiriyorsunuz ya. Hatta böyle zıplatarak gelirse bir iş bitiriyor. Yani işiniz bitti. Evet. Evet. Hyra. Yapıyorsun sen bu sporu. İnanıyoruz sana. Evet.
Wow. Oo, trick shot. Evet. Oo. Evet, devam. Şu bel de buraya bir tane aksesuar koyuyor ya. Bir şey diyeyim mi? Hyra da hep uyuyor. Yani şeyde. Şimdi uyuyor. Evet. Sen değil, uyuyup uyuyup duruyor. Şu belin attığı şeyin üstündeki şeyin ne işe yarıyor? Bir şey atıyor ya böyle. bin yüz kupa. Şimdi Bibi ile oynuyor. Bibik. İki tane mi tik var la orada? Rakipte iki tik var herhalde. Yok ha, o başkaymış. Evet. Oo, hayran canı çok az. Hayır, ölme. Ölmedi. Ölmedi hayır. Oo, bu trick shot mı attı az önce? Herhalde trick shot attı. Ben tam göremedim. Evet. Hayır, o birincilikte. Dünya birincisi ol Hyra. Seni Türkiye değil, dünya birincisi istiyoruz.
Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.